Yeni Parti'den yeni E Y T açıklaması geldi. Deva Partisi Genel Başkanı Yardımcısı Burak Dalgın, emeklilikte yaşa takılanlar konusunda önemli açıklamalarda bulundu arkadaşlar. Sayın Dalgın, koronavirüs süresinde vatandaşların ekonomik mağduriyet yaşadığını belirtiyor. E Y T konusunda genel bir sosyal stratejimiz var. Ayrı bir paket halinde açıklayacağız. Çünkü bu minimum aile gelirini de kapsayan bir paket olacak. E Y T'yi de aile gelirini de kayıt dışını da ayrı bir paket halinde toplumumuzun önüne çıkaracağız diyor arkadaşlar. Çünkü bu tip meseleler bir makinenin çarkları gibidir. Çarkı değiştirerek sorunu çözemezsiniz. Makineyi bir bütün olarak ele almanız gerekir. O yüzden bütünü ele alan bir anlayışla ilerleyen haftalarda ilgili birimlerimiz konuyla ilgili ayrıntılı bir açıklama yapacak demiş arkadaşlar Sayın Dalgın. E Y T konusunda Deva Partisi'nden güzel açıklama. Umuyoruz AK Parti içindeyken de yapılan E Y T'yi biz getirmedik, bu bizim sorunumuz değil, E Y T için ekonomimiz müsait değil anlayışı Deva Partisi'nde yoktur. Umuyoruz Sayın Babacan E Y T konusunda Erdoğan'dan daha kararlı, daha güzel adımlar atar arkadaşlar. Biz yeni haberleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Aşağıdaki yorum bölümünden düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz.